Çölyak hastalığı toplumumuzda yüzde bir sıklıkta görülür. Gluten içeren buğday, arpa, yulaf, çavdar gibi besinlere karşı, bunların içinde bulunan glutene karşı aşırı hassasiyet sonrası oluşan bir ince bağırsak hastalığıdır. Hastalar cilt döküntüleri, cilt bulguları, ishal, kabızlık, aşırı gaz, şişkinlik, infertilite, vitamin D eksikliği, A vitamini eksikliği gibi çok değişik semptomlarla hekime başvururlar. Tanıda kan testleriyle antikor bakıyoruz, tanı koyuyoruz, ince bağırsaklara bakıp biyopsi alıyoruz, tanıyı doğruluyoruz. Tedavide ise yaklaşım gluten içeren bu gıdalardan uzak durulması. Erken tanı ve tedavi ortaya çıkabilecek komplikasyon ve semptomları önlemesi bakımından önemlidir.